Selim merhaba.
Merhaba.
Nasılsın?
İyiyim.
Bugün hangi aracın baba oğul testini çekeceğiz?
Fiat Panda.
Evet, Panda. <laughs> İsmi çok güzel değil mi? Bak şurada da zaten simgesi var. Fiat Panda. Fiat'ın en küçük crossover modeli. Daha önce Suzuki Jimny çekmiştik biliyorsun. Bu Jimny'den sadece 20 santimetre daha uzun.
Peki soralım mı bambu yiyebilir mi diye?
<laughs> Bambu yiyor musun panda? Sever sever. Pandalar bambu yemeyi severler. Gel ön tasarımdan başlayalım.
Tamam.
Şurada büyükçe farlar var. LED özelliği yok farlarda. Sinyallerde de yok. Sinyaller aynı zamanda bak şurada da yanıyor. Yeni modellerde artık hep buraya koyuyorlar ya. Bak burada değil. Orada siyah dikiz aynası var. Sinyallere burada yer verilmiş vaziyette. Aynı zamanda da orada. Bak şu ön sis farı, hem önde hem arkada sis farları var. Ve yeri gayet güzel. Bak LED gündüz farları da şu köşelerde, gördün mü?
Evet.
Oo, neler geldi neler bak. Bir sürü arkadaş geldi. Dolaşıyorlar. Selim, otomobilin uzunluğu 3686 mm. Son derece küçük bir otomobille karşı karşıyayız. Şehirli bir otomobil. Şehirde kullanması çok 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 pratik. Genişliği 1662, yüksekliği de o da düşük 1635. Bak şurada crossover'ların olmazsa olmazı tavan barı var. Şu siyah ayrıntılar otomobili daha böyle sanki araziye uygun gösteriyor değil mi? Bak burada da zaten cross yazıyor. Bak crossover'ın cross'u şu bir yere çarpma diye güzel bir engel yapmışlar oraya. Ayrıca bak hem şöyle dodiklerde ardından da devam eden plastik parça, yine o SUV'ların, crossover'ların olmazsa olmazı. Lastiklerimiz çok küçük Selim. Uzun zamandır bu kadar küçük lastik kullanmamıştık. Bak boyutları 175, 65, R15. Küçücük. Arabanın dışı gibi, lastikleri de küçük. Başka ne ayrıntıdan bahsedelim? Gel arka tarafına geçelim. Uzun bir anten var. Bu kadar uzun bir antene aslında gerek yoktu diye düşünüyorum ama evet, bagaj oradan açılıyor. Bak hemen Panda yazısının altından açabilirsin. Evet, o şekilde kalkıyor. Küçücük bir bagaj. Ne diyoruz buna?
Küçücük turşucuk, içi dolu turşucuk.
Ufacık, tefecik, içi dolu turşucuk.
İçi dolu
Evet, sadece ve sadece 225 litre. Çok küçük değil mi Selim'cim?
Aha.
Bak zincir koymuşlar. Gerçi kış lastiği var test aracında. Trafik seti, yangın söndürücü falan koymuşlar. Bak fonksiyonellik adına burada bir askı var. Güzel askı. Burada da aydınlatma. Başka bir şey yok. Bu kadarcık ufacık tefecik dediğimiz gibi. Şurada da bir tutamak yapmışlar.
Ufacık tefecik, içi dolu turşucuk.
Bak şöyle. Aynen parmağını arasına sokuyorsun. Şöyle kapatıyorsun. Nasıl?
Arka tasarımından bahsedelim. Bak dik konumlu. Bayağıdır böyle otomobil kullanmamıştık. Stop lambaları dik. Bak normalde hep böyle oluyor ya. Bak şöyle. Sinyal burada. Ayrıca ben arka sis farını da yakmıştım göstermek için izleyicilerimize. Şurada yanıyor. Geri vitese taktığınızda da burada geri vites ışığı yanıyor. Evet, bu kadarcık Selim. Dış detaylar bunlar. Arka camda sileceğimiz var. Hem de fıskiyeli, bak şuradan su atıyor. Ayrıca yasal zorunluluk 3. stop lambası.
Evet.
Hadi gel iç mekan incelemesine geçelim. Önce sen ön yolcu koltuğuna otur. Orayı bir inceleyelim. Kapı tutamakları da farklı. Gördün mü? Açılış şöyle. Normalde hani böyle artık burada elini sokup çektiğin kollar oluyor. Bunlar böyle alttan tutup açabiliyorsun. Kapı içini inceleyelim. Bak burası kumaş. Diğer yerler sert plastik. Burada büyükçe bir hoparlör var. Burada şişe de koyabildiğin bir eşya gözü var. Torpido şu şekilde. İçi bayağı derin ama bak. Bak şuraya kadar kolum girdi, gördün mü?
Hı hı.
İçi derin ama herhangi bir aydınlatma ya da kaplama yok. Bir de burada açık eşya gözü var. Son derece fonksiyonel. Güzel. Açık eşya gözü olması gayet iyi. Burada sert ama algı bakımından kaliteli bir malzeme var. Şurası sert plastik. Hava yastığı burada. Bazı izleyiciler merak ediyorlar. Bak hava yastığı buradan patlıyor. Burası boş olduğu için. Burada kapatılıp açılabilen bir havalandırma kanalı var. Senin koltuğunda yükseklik ayarı yok. Diğer ayarlar manuel olarak yapılıyor. Diğer tarafa geliyorum. Bak bu arada bunlar da plastik.
Tamam.
Gördün mü? Diğer tarafa geliyorum. Şöyle aracı bir gösterdikten sonra aracın etrafından dönmek son derece kolay zaten. Kısacık bir otomobil. Evet, sinyali kapatalım. Diğerlerinde nereden kapatıldığını göstereceğim sis farlarının. Burası da diğer kapı içiyle aynı. Neden diyeceksiniz? Çünkü burada herhangi bir cam açma kapama butonları yok. Onlar farklı yerde göstereceğim. Sadece şurada ayna ayarları elektrikli olarak yapılıyor ama katlanma fonksiyonu yok. Paspasta Panda yazıyor. Şu 3 tane pedalı göstereyim. Debriyaj da var çünkü otomobil manuel. Şuradan birazdan motoru açıp bakarız. Benim koltuğumda bak seninkinden farklı olarak yükseklik ayarı da var Selim. Şu şekilde yükseklik ayarı yapılabiliyor. İleri geri kızaklı ayar şuradan yapılıyor. Bak sırt ayarı farklı bir şekilde buradan yapılıyor Selim. Senin koltuğunun buradan, benimki de buradan yapılıyor. Sırt ayarı normalde genelde burada olur ama oradan yapılıyor.
Tamam.
Burada yine bir havalandırma kanalı var ve aracın içine biniyorum.
Arabada çok şey yok ama.
Evet, küçücük değil mi? Çok fazla anlatılacak bir şey yok. Kapıyı kapatayım. Çünkü bak renkli dokunmatik ekran bile yok. Bak dokunmatik değil.
Buradan ses açıp kapatabiliyorsun. Radyo hafızaları burada 6 tane. Hemen şu yukarıda bak bir tane USB girişi var. Sonradan takıldığı biraz belli oluyor. Daha önce yokmuş herhalde. Bir adet USB girişi var burada. Bak burada City fonksiyonu var. O güzel bir özellik Selim. Zaten şu an burada City yazıyor açık. Direksiyon simidi özellikle park manevralarında çok hafif. Belli bir hıza kadar bu City fonksiyonu aktif olabiliyor. Buradan far yükseklik ayarını yapabiliyorsun. Buradan da sis farlarını açıp kapatabiliyorsun. Şu an bak ikisi de açık. Şurada yanıyor. O tuşa bir kere bastım, ikisi beraber söndü. Ama bir kere bastığımda, sonra bir daha bastığımda önce ön sonra arka sis farları yanıyor. Şu an ikisini birden kapattım. Farlarda da otomatik fonksiyon yok. Bak sıfır. Ya da sen bir tünele girdiğinde ya da gece kullanırken kendin yakıyorsun farları. Şu an gündüz olduğu için kapatalım.
Tamam.
Burada başka neler var? Bak dörtlü flaşör var. Arka cam rezistansı var ama ön cam rezistansını farklı yere koymuşlar. Şuraya koymuşlar. Bak bu burada, bu burada. Yani bu klimanın neden bir fonksiyonu burada tam anlayamadım açıkçası. Şu da start stop'u açıp kapatabiliyorsun. Hani dur kalk trafikte motoru kapatan açan sistem. Hemen aşağıda klima var. Tek bölgeli otomatik klima. O güzel. Bak buradan kendin ısı ayarını, fan ayarını yapabiliyorsun. Ayrıca buradan nereye üflemesi gerektiğine karar verebiliyorsun. Ön cam rezistansı var. Burada iç sirkülasyon, şu klimanın açma kapama tuşu. Bu da komple sistemi açma kapama tuşu. Evet, kapı içinde cam açma kapama butonu yok demiştim. Şuna bir kere bastığında bak tek dokunuşlu olarak açılıyor ve kapanabiliyor şu şekilde. Seninki de burada. Evet, oradan sağ camı açıp kapatabilirsin. Arka camlarda elektrikli fonksiyon yok. Birazdan bakacağız. Bu ASR açma kapama tuşu. Bazı modellerde burada Eco tuşu var ama bunda yok. Bunda Eco ayarı buradaki ayarlardan yapılabiliyor. Eco ayarı seçebiliyorsun. Eco sürüş ayarı var. 5 ileri manuel şanzıman. Debriyaja basayım. Bak 1, 2, 3, 4 ve 5. Geriye almak için boştayken bak şurada sustalı sistem var. Şöyle yapıp böyle yapıp geriye alıyorsun. Ama herhangi bir geri görüş kamerası yok. Arka park sensörü var. Efendim canım.
Bir şey fark ettim.
Söyle.
Bak.
Ha evet, yukarı kalkışı tek dokunuşlu değil. Onu mu söyleyeceksin?
Aha.
Evet.
Bak.
Aşağı inerken tek dokunuşlu ama ön yolcu tarafındaki cam maalesef yukarı doğru tek dokunuşlu değil. Ama bu taraftaki tek dokunuşlu. Hem inerken hem kalkarken. Şunu tekrar boşa alalım. Burada bir bardaklık var. Şu tarafı derin. Bu tarafa pek bardak sığmaz. Belki karton kahve bardağı sığabilir. Burada 12 voltluk bir giriş var. Burada manuel bak mekanik el freni var. Burada 1, 2, 3 tane bardaklık daha var. Ya da eşya gözü olarak kullanabilirsin. Evet. Ön emniyet kemerlerinde bizim test aracımızda yükseklik ayarı yok. Burada bir tutamak var ama bak nasıl kapanıyor.
Şuraya bir tane zımba teli gibi hani yumuşatıcı koymamışlar. Şu şekilde kapanıyor. <laughs> Sen ne koydun oraya? <laughs> Evet, seni sabah okula bırakırken bazen 2 derece falan oluyor ve çiğ yağmış oluyor. Onunla camları temizliyoruz değil mi?
Bazen de buz tutuyor.
Bazen de buz tutuyor. Şurada kart koyma yeri var. Ayna var ama ışık yok. Senin tarafında. Benim tarafımda kart koyma yeri var ama ne ayna ne ışık. Hiçbir şey yok. Bak ayna ya da aydınlatma yok. Burada normal şu şekilde tek aydınlatmaya yer verilmiş. Şu şekilde bırakalım. Kendinden kararma özelliği olmayan bir ayna var. Bak şöyle kendin yapabiliyorsun. Burada açılıp kapatılabilen havalandırma kanallarına yer verilmiş. Şuradaki gösterge tablosundan bahsetmek istiyorum. Sağ ve solda analog göstergeler var. Hız ve devir. Ortada ise bir TFT ekran var. Orada yol bilgisayarı ve diğer birimlere ulaşabiliyorsun. İşte dış ısı, saat, emniyet kemerlerinin takılı olup olmadığı, yakıt göstergesi, hararet göstergesi, tarih gibi verilere ulaşabiliyorsun. Ben şurada trip düğmesi var. Bununla yol bilgisayarını sıfırlamıştım. Testimizin sonunda o verileri sizlerle paylaşacağım. Direksiyon simidine gelecek olursak City özelliği olduğunu söylemiştim. Telefon kullanabiliyorsunuz. Bluetooth telefon. Ses açıp kapatabiliyorsunuz ve radyo kanalları arasında geçiş yapabiliyorsunuz. Selim, bir çevirir misin direksiyonu? Bak City modunda şu an gayet rahat. Senin bile çevirebiliyor olman lazım değil mi? Çok rahat çevriliyor.
Evet.
Yumuşak bir direksiyon simidi var. O park manevralarında ve şehir içi kullanımda avantaj sağlıyor. Şimdi artık arka koltuk incelemesine geçebiliriz.
Tamam.
Bakalım arka koltuk sırası neler vaat ediyor. Bu A segmentinde yer alan bir crossover. B segmentinde biliyorsunuz Fiat'ın 500X adlı bence başarılı bir modeli var. Arka kapı içi sert plastikle kaplı ve Selim ta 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 bizim için açar mısın camı? Çevir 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 çevir. Kapatayım, sen aç. Evet, uzun zamandır çevirmeli cam kumandası görmemiştik. Ne kadar açılıyor? Oraya kadar mı? Aa, neredeyse yarıya kadar açılıyor. Yapacak bir şey yok. Hemen hemen yarıya kadar açılıyor Selim'ciğim maalesef. Maya onu görünce çok şaşırdı biliyor musun? Bu ne ya dedi. Nasıl açacağım ben camı dedi. Ben de çevir dedim. Gücü biraz yetti, biraz yetmedi. Biraz açabildi. Sonra sıkıldı. Komple kapat, ben kapıyı açayım. İncelememize devam edelim. Evet. Eski otomobilleri andık böylece. Evet. Küçük bir arka koltuk sırası var. Doğal olarak sınıfından dolayı. Bakalım. Bu arada Selim, burası 2 kişilik biliyor musun? 2 önde 2 arkada. Toplam 4 kişilik bir otomobil. Biraz ileriye doğru gidersem ben Anlatımıma devam edeyim. İzofix bağlantısı var. Şurada biraz zor yerde ama gözükmüyor kancası. Biraz zor takılabilir açıkçası. Ben o yüzden senin yükselticini koydum. Dediğim gibi 4 kişilik bir otomobil. Arkada hem 2 kafalık hem 2 emniyet kemeri var. Gördüğünüz gibi. 5 kişi binilemez bu otomobile. Ön koltuk benim ayarıma sahip. Oturdum. Evet, biraz kısıtlı açıkçası. 2 parmak giriyor. Bir de baş mesafesini gösterelim. Senin baş mesafesi de 2 parmak kadar bak.
Tamam.
2 parmak kadar.
Bu sığdık valla.
Şöyle ön konsolu bir göstereyim. Evet, senle biraz sıkış tıkış da olsa yan yana sığdık. Şuradaki bardaklıkları tekrar göstereyim. Bir de ineyim şaft tünelini göstereyim. Ondan sonra sürüşe geçebiliriz. Gördüğünüz gibi zaten ortada oturan kişinin ayak koyacağı yer bile yok. O yüzden emniyet kemeri bile yok. 2 kişilik bu bölüm. Şaft tüneli yükseltisi şöyle ama önemli değil. Zaten solda ve sağda birer kişi oturacak. Kol dayama yok. Senin orada tutamak da yok.
Tutamak yok. Şurada tutamak daha yok.
Evet, orada da yok ve askı da yok değil mi Selim'ciğim?
Evet.
Evet. Gel bir motora bakalım. Ondan sonra da sürüşe geçelim.
Tamam.
Motor kaputu buradan açılıyor.
Ben açabilir miyim?
Açabilirsin tabii ki. Sen aç, ben de öne gideyim. Bu sırada. Evet, açıldı. Evet, şurada bir yer varmış. Şu şekilde 1242 cc'lik 1.2 litre diye geçiyor bir motor var. Özelliklerini sürüş sırasında anlatalım. Bak, izolasyona da yer verilmemiş Selim. İzolasyon yok ve çubuklu sistem. Motor şu şekilde. Sen gayet rahat görüyorsun değil mi motoru?
Evet. Hı hı.
Boyun yetiyor. Evet, şu şekilde kapatalım. Ve artık sürüşe geçebiliriz.
Tamam.
Bir de otomobilin anahtarını göstereyim size unutmadan. Şu şekilde bir anahtar. Anahtarsız giriş ve çalıştırma yok. Şuraya takıp frene ve debriyaja basıp önce yarım çeviriyorsunuz. Kontroller yapılıyor. Sonrasında tam çevirdiğinizde motor çalışıyor. Bozuk yolda gidiyoruz bu arada. Biraz sarsıntı var, sen seversin. <laughs> 1.2 litrelik Fire adlı 4 silindirli atmosferik benzinli motor var otomobilde. 1242 cc silindir hacmine sahip. Maksimum hızı ve maksimum torku biraz düşük açıkçası Selim. 69 beygir güç ve 102 Nm tork üretiyor. 5 ileri manuel şanzımanla kumanda ediliyor. Önden çekişli olduğunu söylemiştim. Maksimum hızı saatte 156 km. Bu da düşük bir maksimum hız. 0-100 hızlanma süresi de bayağı yüksek. 14.5 saniye sürüyor. Ne yapalım? Şimdi bir kasisten geçiyoruz.
Fena geçmedi değil mi?
Hı hı.
Nasılsın? Rahat mısın arka koltukta? Etrafını rahat görüyor musun?
Evet.
Bak şu camın alt çizgisi bayağı aşağıda. O yüzden çocuklar bile dışarıyı rahatça görebiliyorlar bu otomobilde. Ayrıca bak senin arkanda çaprazda C sütunu var. Orası da gövde rengi değil, kapalı değil, cam var orada. O yüzden geri manevra yaparken şöyle arkaya baktığında arkayı çok rahat görebiliyorsun. Yani otomobilde ölü nokta yok gibi bir şey. Her taraf cam, çok rahat görüyor sürücü. Bu arada teknik özelliklere son verirken şunu da söyleyelim. Fabrika verisi ortalama yakıt tüketimi 5.6 litre bölü 100 kilometre. Karbondioksit salımı da 129 gram bölü kilometre.
Baba, yukarıda cam tavan yok.
Söyle canım. Evet, olsaydı daha da güzel olurdu değil mi?
Hı hı. Her yer cam değil yani.
Evet. Doğru, doğru. Yanlış söyledim. Yan taraflar, ön taraf, arka taraf çok rahat görülüyor ama tabii ki burada cam tavan olmaması orayı görememeyi sağlıyor.
Aha.
Selim, bir de Panda'nın tarihçesinden bahsedeyim. Bu son derece köklü bir model. Ben Avrupa'ya çok sık seyahat ediyorum ya. Orada hala birinci, ikinci nesilleri kullananlar var, görüyorum. İlk kez 1981 yılında üretilmiş. Daha sonra 2003 yılında ikinci jenerasyona, 2011'de üçüncü jenerasyona kavuşmuş. Bu bizim kullandığımız 2017 yılında çıktı. Dördüncü jenerasyon. Euro NCAP çarpışma testine 2015 yılında girdi. Maalesef 3 yıldız aldı Selim.
Hı hı.
Bu arada önde disk, arkada kampana fren olduğunu belirteyim. Yol bayağı bozuldu Selim.
Aha.
Ama crossover bir model. Yerden de fena değil yüksekliği. O yüzden hakkını veriyoruz.
Evet.
1090 kilogram ağırlığı var bizim test aracımızın. Manda, manda, manda. Bak biz panda kullanıyoruz. Mandaların yanından geçiyoruz.
Aha.
<laughs> Şu bozuk yola girelim mi?
Olur.
Selim, bir de sürüş sırasında izleyicilerimize bu açıdan gösterelim otomobili.
Evet.
Sen de çıkıyorsun kameraya. Merhaba diyebilirsin.
Merhaba.
Kısırkaya plajına doğru geldik. Vitesler çok rahat değişiyor Selim. Manuel şanzıman ama bak gördüğün gibi 4, 3, 2 çok rahat değişiyor ama şehir içinde hatırla dün İstanbul trafiğinde çok yoğun dur kalk dur kalk yaptık. Bayağı yoruldum. Hani debriyaja sürekli sol ayağınla basmak çekmek basmak çekmek yoğun trafikte insanı bayağı yoruyor açıkçası. Otomatik vitesle otomobillere alışmışız değil mi?
Hı hı.
Bak bayağı bozuk bir yolda gidiyoruz. Dediğim gibi görüş açıları son derece iyi. Yola hakim bir pozisyonda otomobili kullanıyorum. Ayrıca söylemiştim, sürücü koltuğunda yükseklik ayarı da bulunuyor.
Hı hı.
Direksiyon son derece hafif. Özellikle City modunda düşük hızda çok rahat kullanılabiliyor. Tabii ki belli bir hızı aştıktan sonra City modu kendi kendine deaktif oluyor ve biraz sertleşiyor doğal olarak direksiyon simidi. Süspansiyon bence güzel, tatlı sert. Sen nasıl buldun?
İyi.
Yani bozuk yola da girdik. Şehir içinde kaymak asfaltta da kullandık. Yeterli konforu ve yol tutuşu sağlıyor, değil mi?
Hı hı.
Bak şurada iyice bozuk yollarda gidiyoruz. Gayet güzel. Arkada rahat mısın?
Çok rahatım.
İyi bari. Bu arada burada eleştirilebilecek bir ekran yok. Çünkü dokunmatik değil. Sadece orada radyo kanalının ayarını falan yapabiliyorsun. Diğer ayarları yapabiliyorsun. Sürekli bakman gerekmiyor. O yüzden önemli olan benim karşımdaki ekran ve gayet güzel çalışıyor. Parlama da yapmıyor şuradaki gölgelik sayesinde.
Şuradan da birazcık gidelim mi?
Evet bak bozuk yoldan geçiyoruz. Gayet rahat.
Hı hı.
Altını da vurmuyor. Yeterli yerden yüksekliği var. Bak şu bozuk yola girelim. Burası bayağı kötü. Bakalım nasıl tepki verecek. Güzel geçti.
Aha, şuradan da birazcık çıkalım.
Tamam, oradan geçelim. Şu kamerayı şuraya koyalım.
Hatta şurası daha iyi. Şu rampa çok çok iyi.
Tamam. Oldu. <laughs> Oradan yumurta testinde Citroen C5 Aircross'la geçmiştik. Hatırlıyorsun.
Hı hı.
Bak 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 bak. Oo, kazıdı biraz. Geçti.
Vallahi geçti.
<laughs> Vallahi geçti.
Kazıma özelliği mi var onda?
Yok, özellik yok ama 4x2 bu normal önden çekişli bir otomobil. Herhangi bir çekiş takviyesi sistemi ya da 4x4 aktarma sistemi yok. Kış lastiği var ya, o güzel böyle tutundu.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Çünkü kış lastiklerinin bilinmeyen özelliklerinden de biridir Selim. Arazide normal standart yaz lastiklerinden daha iyi tutunur. Kış lastikleri.
Hı, tamam.
Desenlerinden ve yapılarından dolayı. Hem bulunduğu sınıf hem de düşük donanım seviyesi nedeniyle aslında uygun fiyatlı bir otomobil Selim bu. İzleyicilerimiz her zaman işte çok pahalı, çok pahalı otomobiller test ediyorsunuz diyorlar. İşte bu uygun fiyatlı manuel şanzımanlı bir otomobil. Urban versiyonu 94.900 lira, City Cross 99.900 lira, Cross 105.900 lira fiyata sahip. Bunlar 4x2. Bir de 4x4 model var. Cross donanımına sahip. Motoru farklı onun. 0.9 litrelik benzinle 85 beygir güç üreten bir motor var. O da manuel şanzımanlı. Fiyatı 132.900 lira.
Aracı iade etmeden önce sizlerle yol bilgisayarı verilerini paylaşmak istiyorum. Şuradaki trip tuşuna her bastığınızda şuradaki yazı değişiyor. 23 Aralık Pazartesi günü. Menzil şu an için önemli değil. A bilgisayarı gidilen yol. 332 kilometre 300 metre kullanmışım aracı. Ortalama tüketimim 6.6 litre bölü 100 kilometre olmuş. Anlık tüketim önemli değil. Ortalama hız 32 kilometre bölü saat.
Arabanın altından su akıyor.
Arabanın altından su akıyor. Neden? Çünkü biraz önce su geçişi yaptık.
Evet.
Oh bak kirlettik biraz ama değdi değil mi? Çok zevkliydi.
Aha.
Evet, bir Baba Oğul Test videomuzun daha sonuna geldik. İzleyicilerimize bay bay yapar mısın?
Bay bay İstanbul'dan sevgiler, saygılar.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Kendinize iyi bakın.
Hı hı.